TunaShoppingT V ekranlarından herkese merhabalar. Efendim birlikteliğimiz devam ediyor. Harika ürünlerimiz var. Çatal, kaşık, bıçak takımıyla sizlere sesleniyorum. Harika bir çatal, kaşık, bıçak takımı e, desenleriyle, modeliyle, renkleri ve çeşitliliğiyle muazzam sevgili seyirciler. Bakar mısınız? Hemen detayları ekrana yansımaya başladı. Nasıl? Efendim bütün detaylarını sizlere anlatmaya çalışacağım. E, paslanmaz çelik olduğunu öncelikle vurgulayalım. Paslanmaz çelik oluşu tabii ki öncelikle dikkat edilmesi gereken e, en önemli detay. Hem sağlık açısından hem uzun ömürlülük açısından önem verilen en önemli detay. Ama sonrasına gelen estetik olarak değerlendirme, acaba ne kadar şık, işte acaba e, misafirlik takım mı diye dediğimiz noktada gerçekten özenli, şık ve güzel bir takımla sizlere sesleniyoruz. Çatal, kaşık, bıçak takımı çok önemli. İyisinden aldıktan sonra uzun yıllar kullanıyoruz. Koskocaman bir setle sesleniyoruz sizlere. Bu kadar geniş bir set olduktan sonra kalabalık misafirleri de rahatlıkla ağırlayabileceğiniz gibi tatlı çatalından, tatlı bıçağından, yemek bıçağından, yemek çatalından, kaşığına kadar her şey düşünülmüş sevgili seyirciler. Meyve bıçakları, yine tatlı bıçakları hemen efendim e, benim sol tarafımda, diğer detayları masamızın üzerinde görüyoruz. Kaç parça bu set dediğimiz noktada? kırk iki parça. Evet, kırk iki parça. Koskocaman bir set. Efendim ne diyorsunuz? Metal böyle e, efendim ünitesiyle beraber geliyor. İsterseniz içerisinde de muhafaza edebilirsiniz ki farklı desenleri de var. Şu an ben kırmızı güllü olanı koydum ama mesela şöyle bakıyorum. E, papatyalı olan var. Kasımpatı çiçekli olan var. Hemen onun dışında e, evet bu da gayet güzel. Sarı çiçekli olan da var sevgili seyirciler. Hemen şöyle geliyorum. iki milim çelik kalınlığı bulunuyor. Bu önem verdiğimiz bir detay sevgili seyirciler. Çünkü e, özellikle çatal, kaşık, bıçak takımlarında kaç milim olduğu çok önemli. Çelik kalınlığı kaç milim olduğu hem uzun ömürlülük hem hani eğilme, bükülme gibi e, sıkıntıları da bizlere e, yaratmaması buradan anlaşılıyor. Bakın sap kısmında kullanılan e, efendim detaylar ekrandan gözlemlenebiliyor. İlk günkü kadar şık ve parlak kalacak. Çünkü elbette bulaşık makinesinde yıkanmaya uygun olarak tasarlanmış. Bugüne kadar e, birçok yerde belki satışta gördüğünüz o güzel takım elli yedi lira sadece. yüz on lira piyasada çok ciddi bir indirimle yüz on lirayı biraz daha azalttık. elli yedi liraya kadar fiyatı geriledi sevgili seyirciler. Bakın şuradaki desenlerine, detaylarına bakar mısınız? Harika. Hani misafire verilen değer, önem, saygı, sevgi, hürmet yapılan yemeklerle tabii ki sağlanmış olacak ama yapılan yemeklerin sunuluş biçimi de çok önemli. Nasıl yemek yaptığımızın yanı sıra nasıl sunduğumuza da önem veriyoruz. Efendim şöyle çatallarını da yakından göstereyim ben sizlere. Üç farklı modelin çatalını hatta şöyle çıkartacağım.
Sarı çiçekli olanın da e, detaylarını ekrana getiriyorum. Evet, yemekleri nasıl sunduğumuz da önemli demiştik. Özenli sofralar, lezzetli yemekler, güzel dost sohbetleriyle birleştiği zaman unutulmaz bir hal alıyor diyebiliriz. Bakın, üç farklı rengi ekranda, hangisi sizin tarzınızı yansıtıyorsa onu seçmiş olacaksınız. Vallahi ben efendim sarı çiçekliği beğendim diyorsanız sarı çiçekliği gönderelim. Hiç fark etmiyor. TunaShoppingT V ekranlarında fırsatlar tüm hızıyla devam ediyor. Efendim sizlere yayınımızdan harika bir çatal kaşık bıçak seti gönderiyoruz. Bu kadar geniş bir set. Bakın piyasada görmüş olabilirsiniz ama e, dışarıda özellikle gördüklerinizle sevgili seyirciler farklılıklar olabilir. Farklılığı nedir? Efendim kullanılan elbette ki malzemenin kalitesidir. Ee, dışarıda gördükleriniz daha farklı bir malzemeden tasarlanmış olabilir, daha hesaplı olabilir ama daha uzun ömürlü olmayabilir. Bizler sizlere çelik gönderiyoruz. Paslanmaz çelik olmak zorunda zaten sevgili seyirciler. Paslanmaz çelik olacak, desenleri bulaşık makinesinde solmayacak, uzun ömürlü olması elbette önemli, şık olması önemli, bütçeye hitap etmesi önemli. Servet ödemeyin. Çatal kaşık bıçak takımları var. Ben biliyorum bin lira, bin beş yüz lira gitgide yükseliyor. Ama hani çelik olsun, sağlıklı olsun ama bütçemi sarsmayayım diyorsanız eğer, çeyiz hazırlama telaşı içerisinde olanlar çeyizlik olarak da düşünebilirler ama var olan takımlardan sıkılıp şöyle bir değişiklik olsun diyenler için de harika. Yakında özel misafirleriniz yemeğe gelecektir. Ne yapsam, nasıl bir yemek takımı çıkarsam, nasıl bir çatal kaşık bıçak takımıyla güzel yemekleri sunsam dediğiniz noktada işte böyle bir çatal kaşık bıçak takımıyla lezzetli yemeklerinizi efendim hoş bir şekilde sunmuş olacaksınız. Efendim masanın örtüsüyle, efendim bunun dışında supla tabaklarıyla, efendim bunun dışında e, çatal kaşık bıçak takımıyla tam bir bütündür şık sofra. Şık sofra sevdiklerimizle birlikte güzeldir. Efendim şık sofrada yalnız yemek yemeyi kimse tabii ki istemez. E, misafirler mutlaka Türk, Türk kültüründe misafirperverlik ön plana çıkıyor. Misafirperverlik deyince efendim tatlısından tuzlusuna kadar harika o Türk mutfağının zengin lezzetlerinin yanı sıra hoş sunumlarla, hoş sohbetlerle özel anlar yaşanmış olacak diyebiliriz. Hemen ben şöyle çatalımı tekrar yerine bırakıyorum. Bıçaklarını göstereyim bakalım. Bıçaklarının keskinliği önemli tabii ki. Malum et kestiğimizde de bizi uğraştırmaması gerekiyor diyebilirim. Bakın tırtıklı yüzeyini görüyoruz. Kalınlığı çok önemli. iki milimetre efendim çelik kalınlığı bulunuyor. Bu da piyasadaki benzerlerine oranla farkını ortaya koyuyor. İşte ne dersiniz? Efendim vallahi gönderelim. Çok güzel, çok hoş. Annemiz için güzel bir hediye olabilir. Yakında bir arkadaşımız evleniyor olabilir. Harika bir hediye olur. Şaka mı? Hem günlük kullanabilir hem de özel günler için kullanabilir. Nasıl, ne bahaneyle kullanırsanız kullanın, elli yedi lira süper fiyat. elli yedi liraya bakın. Öyle az buz değil sevgili seyirciler. Tam kırk iki parça.
kırk iki parça elli yedi lira, paslanmaz çelik, uzun yıllar kullanım e, garantisi bulunuyor. E, daha ne olsun, bir de taksit yapıyoruz. altı aya kadar vade farkı olmadan taksitten de yararlanabilirsiniz. Ya da on iki aya kadar yine farklı kredi kartlarına taksit yaptırarak da elli yedi lira zaten küçük bir rakam, daha da hesaplı, daha da özel bir hale getirmiş olabilirsiniz. Şöyle geldim. Bakın e, tatlı bıçağı da ve meyve bıçağı olarak da kullanabileceğiniz küçük bıçağı da son derece keskin. Ben e, dokunurken dikkat ediyorum. Şu an ekrandan bilmiyorum ne kadar anlaşılıyor ama bakın ne kadar keskin olduğunu görüyoruz. Yani sözde bir bıçak değil. Çünkü bazı hani e, çarşıda, pazarda satılan takımlarla kesinlikle kıyaslamayın. Neden? Fiyat olarak ancak kıyaslayabilirsiniz. Ya elli yedi lira olunca ne kadar kaliteli olabilir ki demeyin. Burası televizyon. Televizyonun gücünden yararlanarak bu kadar güzel fiyatlara, iyi markalarla çalışıyoruz. Televizyonda ben bu ürünü anlattığım için sevgili seyirciler bu kadar güzel fiyatlar alıyoruz. Biz de bu fiyatları sizlere sunuyoruz. Özellikle fiyatı, performansı dediğiniz noktada aman canım elli yedi lira acaba ne kadar iyidir demeyin. Son derece iyi. Televizyonda olduğumuz için bu fiyat e, efendim farklı yerlerde yüz on T L ve üzerine satılıyor bu güzel ürünler. elli yedi lira, bir de taksit yapılınca, bir de Türkiye'nin her yerine kapınıza kadar gelince gerçek bir fırsat olmuyor da ne oluyor? İşte burada harika bir setle karşınızdayız. Vallahi Safa gülleri, çiçekleri çok güzel ama aman şimdi ben yetmiş derecede yıkasam ne olur demeyin. Test edilmiş, onaylanmış kesinlikle mutlaka e, birçoğumuzun evinde bulaşık makinesi var. E, bulaşık makinesinden asla zarar görmüyor. Uzun yıllar sizlere hizmet verebilecek kalitede çelikten üretilmiş olduğunun bir kez daha altını çiziyorum. Şöyle tekrar yerine koyuyorum ben bıçaklarımı. Düzelteyim. Nasıl? Bizim de masamız güzel bir masa. Böyle güzel bir masada efendim masa örtüsü hemen ortaya runner, sonra supla tabakları klasik e, mutlaka su bardağı, efendim içecek bardağımızı da koyuyoruz. E, çatal, kaşık, bıçak dizilimi de önemli. Sağdan sola mı soldan sağa mı dizilmesi gerekiyor? Biraz araştırma yapabilirsiniz bu konuda. Ben de çok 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 net e, bir fikre sahip değilim. Ama Safa benim için rahatlık önemlidir. Ben alırım kaşığımı, çatalımı, yemeğime başlarım. E, öyle e, işte salatayı ayrı çatalla, efendim tatlıyı ayrı çatalla, yemeği ayrı çatalla, efendim ayrı bıçaklar, çatallar böyle dizilir ya, hani sofra adabı vardır. Bu ayrı bir konu ama ben günlük kullanacağım. İşten eve geldiğim zaman e, çatalımı bıçağımı alacağım, yemeğimi koyacağım tabağıma, afiyetle yiyeceğim. Elbette göz zevkini de sağlayan detaylar, tabağın güzelliği, işte efendim sofranın şıklığı, yemeğin lezzeti, bunların hepsi bir bütün, bir bütün. Ne diyorsunuz? Karar verdiniz mi acaba? Bu kadar uygun fiyata nerede bulunur? Bu kadar uygun fiyata çatal, kaşık, bıçak takımı bulan var mı bu fiyata?
elli yedi lira. elli yedi liraya kırk iki parça set geliyor sevgili izleyenler. kırk iki parça set. Koç, koskocaman bir set. Efendim ben de dilim sürçüyor artık. <laughs> Harika. Şimdi bunları da bunları koyalım mı? Bunları da koyalım. Şöyle bir yandan da sizlerle beraber ürün detaylarına ulaşmaya devam ediyoruz ama süremizin sonuna geldiği duyumunu alıyorum. Bitirmiyorum sevgili seyirciler. Bakın hala mı karar vermediniz? Acaba alsam mı, acaba almasam mı mı diyorsunuz? Bence kesinlikle almanız gerekiyor. Bugün lazım olmasa yarın lazım olacak. Yetişkin bir kızınız vardır ya da işte daha kızlar küçükken başlıyor anneler ve babalar onlara çeyiz hazırlıyor. Bir anda olmasın diye yavaş yavaş hazırlanıyor. Çeyizlerin de vazgeçilmezi, yazlık evler için harika, güzel bir armağan, kendimiz için harika. Hep aynı çatal, kaşık, bıçak takımı kullanılır mı sevgili seyirciler? Arada böyle bir gözümüz gönlümüz açılsın, böyle farklı renkler, çiçekler, canlı renkler, böyle e, mutlaka iştah kabartan detaylar vardır sofrada. Hmm, ne güzel sofra deriz. O güzel sofraya otururuz. Bir de sevdiğimiz yemek geldiğinde afiyetle yeriz diyoruz. Gelin buyurun siz de bu güzel çatal, kaşık, bıçak takımını sevdiklerinizle paylaşın. Mutfağınızın şıklığına şıklık katsın. Çünkü çok güzel standları, çok güzel üniteleri var. Bu üniteleriyle de muhafaza edebileceğinizi tezgahınızın bir kenarında hem şıklık katacak hem size kolaylık olacak. Hem de bakın ayrı ayrı bölümlendirilmiş çatal, kaşık e, ve çay kaşığı ve tatlı çatalı ve bıçağı da ayrı ayrı bölmelere yerleştirebilirsiniz. Gayet hoş, güzel ve sağlıklı bir üründü. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Şimdiden daha bizde ne güzel ürünler var, ne güzel ürünler var. Bizleri takip edin, fırsatlara seyirci kalmayın.